Herkese merhaba arkadaşlar. Terence Crawford Shawn Porter maçı ile ilgili ön analiz yapacak olursam şunları söyleyebilirim iki boksörle ilgili. İki boksör de ring içerisinde çok rahat, çok deneyimli, tecrübeli, güçlü iki isim ringde karşı karşıya gelecek. Bu maçın heyecanı, enerjisi çok yüksek olacak. Bu maçın ön analizi olarak şunu gözden geçirebilirsiniz. Terence Crawford Kell Brook'u 4. roundda bıraktırmıştı hakem kararıyla. Kell Brook'a bıraktırdı. Kell Brook da Shawn Porter'ı yenmiş bir isim. Artık buradan bu maçta galibiyete yakın isim olarak siz hangisini görüyorsunuz? O da tabi size kalmış. Bu bir gerçek. Terence Crawford galibiyete daha yakın bir isim. Çünkü Terence Crawford boksu iyi bilen, zeki, akıllı ve ring içerisinde stratejiler geliştiren, rakibini kendine uyduran ve belli bir zaman sonra rakibi psikolojikmen etkileyip yenebilen bir isim. Terence Crawford ters kart bir boksör, ters düz, düz her türlü dövüşebilen bir isim ve attığı yumrukların hepsi isabetli, hepsi yerinde, zamanlamayı, mesafeyi çok iyi ayarlayabilen bir isim. Terence Crawford özellikle de belleriyle o yumruklardan kaçışları bence mükemmel. Bir de ring içerisinde çok fazla rakipleri karşısında panik yapmayan bir isim. Rahatlıkla insana ringde kazandırıyor. Özellikle de boksörlere. Boks ringi içerisinde rahat olan boksörlerin %85, %90'ına bakın. Hepsi de kazanmıştır. Shawn Porter doğrusunu söylemek gerekirse aslında kötü bir boksör değil. Shawn Porter iyi bir boksör. Güçlü yumruklar vuran, mücadele eden, asla vazgeçmeyen bir isim. Bu zamana kadar yaptığı maçların hepsine baktığımızda yenildiği maçlara da 12 round boyunca mücadele etmiş, savaşmış bir isim. Shawn Porter'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Aslında Shawn Porter biraz daha Manny Pacman Pacquiao tarzında biraz da hızlı yumruklar atsa, özellikle de hız konusunda kendini biraz daha geliştirse belki de onu yenecek bir isim olamaz. Çünkü özellikle de ringde duruşu, o güçlü yumrukları biraz daha dediğim gibi ona hızını da eklese 10 numara bir boksör. Shawn Porter kötü bir boksör değil. Zaten onun da başarı grafiği belli. Bu maçla ilgili şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu maçla ilgili yine aynısı olacak. Terence Crawford her zamanki gibi rakibini belli bir rounda kadar çözecek ve sonrasında da kontrolü ele alıp Shawn Porter'ı yeneceğini düşünüyorum. Çünkü bu maçta tabi boks bu, hiç belli olmaz. Yani mesela Kell Brook Shawn Porter yendi. Belki Shawn Porter'a da Terence Crawford bıraktırdı. Belki de şimdi Shawn Porter Terence Crawford'u yenecek. Boksta şu olabiliyor bazen. Yani bazı boksörler birbirlerine ters gelebiliyor. Attığı yumruğu tutturamıyor. Atıyor, vuramıyor. Yani bunu mesela Caleb Plant Canelo maçında gördük. Caleb Plant beklenmedik bir performans sergiledi. Ve hani insanlar bir durdu, sustu yani ring etrafında. Çünkü Canelo Alvarez'in belki ikinci, üçüncü round knockout edeceğini düşünüyordu herkes. Ama bunların hiçbirisi olmadı. Özellikle de biz boksun içerisinden gelmiş insanlar, Mike Tyson, işte birçok boksör bunu söylüyordu. Ama ben her zaman söylediğim gibi mesela ben de Canelo Alvarez Caleb Plant maçında da belki 3. roundda 4. round Canelo Alvarez'in knockout edeceğini düşünüyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Ama boksta hep altını çizerek bir şey söylüyorum. Diyorum ki boksta her zaman şans var. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Hani diyorum ya bazı boksörler devleşir. Caleb Plant da Canelo Alvarez karşısında devleşti. Nasıl maç çıkardığını herkes gördü. Shawn Porter'da Terence Crawford karşısında bu şekilde bir performans sergileyebilir. Bu neden olmasın? Yani boksta bunlar var. Çünkü yeter ki önemli olan boks ringin içerisine girdiğinde istemek. Mesela antrenörün çok iyi olabilir veya sen çok tecrübeli de olabilirsin ama ringin içerisine girdiğinde o an istemiyorsan, o gün modunda değilsen, o gün savaşçı ruhun ön planda değilse maçı kaybedersin. Tecrübeli de olsan, çok iyi bir antrenörün de olsa yani bu bazen dediğim gibi insanın kendisinde bitiyor. Mesela bazı boksörler diyor hani başarısız ringe giriyor, hocası çok iyi, dövüşmüyor. Dövüşmeyince hoca çıkıp da zorla onu dövüştüremez veya çıkıp ringe onun yerine kendisi dövüşemez. Bu da bir gerçek. Bu maç şöyle arkadaşlar, bu maçta knockout bekliyor musun dersen knockout her zaman sürpriz yumruktur. Bu iki boksör de dayanıklı iki isim. İki isim kaybettiği maçların hepsinde de pardon, Terence Crawford zaten kaybetmedi. Özellikle de Shawn Porter sonuna kadar savaşmış bir isim. İkinci, üçüncü roundda knockout olmuş değil. Özellikle de Errol Spence Jr.'a Errol Spence Jr. karşı nasıl mücadele ettiğini gördünüz. Shawn Porter'ın bence çok iyi mücadele etti. Errol Spence Jr. çok akıllı, çok zeki bir boksör. Kolay kolay yumruk yemeyen, iyi defans yapan, aynı Terence Crawford tarzında bir boksör. Aslında Terence Crawford da Errol Spence Jr.'la çok maç yapmak istiyor. Ama bir türlü Errol Spence Jr. buna yaklaşmıyor. Nedenini de bunun bilmiyoruz. Ama bundan sonraki süreçte bakacağız. Özellikle de Shawn Porter maçı bir tamamlansın. Belki ikili karşı karşıya gelir boks ringlerinde. Bence çok güzel bir maç olur. Bak Shawn Porter Terence Crawford maçında knockout beklemiyorum. Gelirse de niye geldi hocam işte knockout Gelmez dedin geldi, knockout etti Terence Crawford. Bunu bana demeyin arkadaşlar. Çünkü boksta knockout yumruğu sürpriz yumruktur. Adama 100 tane yumruk atarsın düşmez. 5 tane yumruğun içinde bir yumruk atarsın adam iner yani. Noktaya vurursun biter. Boksta bazı yerler vardır. Çene ucu geldi mi gelir mesela. Alttan nefesini kesersin. Noktaya vurursun. Bu boksta olan şeyler. Terence Crawford Shawn Porter maçı ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte maçı izleyip hep birlikte göreceğiz hangi boksör neler yapacak. Maçın sonrasında da zaten analizim olacak. Bu maçı canlı anlatacağım. Birlikte izleyeceğiz. Bu maçı kaçırmayın. Aynı şekilde Avni Yıldırım'ın maçı var. Onu da canlı anlatacağım. Biraz sonra canlı yayında olacağım zaten. Şimdilik bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Tabi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu videoyu beğeniyorsanız beğeni koymayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü videodan ilk önce sizin haberdar olmanız için. Hoşça kalın arkadaşlar, görüşürüz.